Yeti alennâsu zamanun yefirrûne minel ulema vel fukaha. Öyle bir zaman gelecek. İnsanlar alimlerden, fakihlerden kaçacaklar. Aman onu mu dinleyeceğim ya? Bunu mu dinleyeceğim ya? Şu, o kim ki be? Böyle diyecekler. Feyebtelûhumullah bi selâsi beliyat. Allah bunlara 3 tane bela verecek. Ulaha, birincisi yerfa'ullahul berekete min kesbihim. Kazandıklarından bereket kalkacak. Çalış çalış bir karış. Para yok. Para olsa gırla para var ama bereket yok. Aha şimdi cebinde bir sürü param var. Hadi çık bakayım, gezmeye gidebiliyor musun? Hocam para her kapıyı açar. Giderdim o zaman. Geç onu. Geç onu. Öyle hastanede yatanlar var. Paraları da gırla ama bak sağlıklarını kurtaramıyor. İşte bak ceplerinde para bile olsa yok, bereket kalkmış. Bereket çok başka bir şey. Evet. İkinci olarak da yusellitullahu aleyhim sultanen zalimen. Allah onlara zalim sultanları, zalimleri getirir, başına musallat eder. Ona göre zalim idareci. Ona göre zalim devlet adamı. Ona göre zalim ustabaşı. Ona göre zalim koca. Ona göre zalim kadın. Ona göre zalim komşu vesaire vesaire ilahirihi. Keyfi kaçtı. Keyfi kaçacak. Niye? Başına gelirsek yefirrûne minel ulema vel fukaha. Çünkü onlar alimlerden kaçtılar buyuruyor Resulullah Efendimiz. Üçüncüsü ise <clears throat> ve salisetü, üçüncü bela yahrucune minet dünya bi gayri iman. Allah muhafaza eylesin. Dünyadan imansız gidecekler. İmanlarını kurtaramayacaklar. Niye? Cehalet böyle bir şey. Cehalet böyle kötü bir şey. Belki de itikadında bir yerde sıkıntı vardı. Bilmiyor ki adam. İtikadının sıkıntısını bilmiyor ki. Vay vay vay, ahirete bir çıktı ya meğer biz dinsizmişiz diyecek. Haberimiz yok. Biz Müslüman gibi yaşadık ama yanlışmış ya. Biz Müslümanlıkla alakamız yokmuş diyecekler. Aha. Büyük bir hocamızın dediği gibi adam Şii olur, Şiiliğini bilmez. Adam Vahabi olur, Vahabiliğini bilmez. Adam dinsiz olur, dinsizliğini bilmez. Adam kitapsız olur, kitapsızlığını bilmez. Nasıl bilmez? Bilmez abi. Cehalet böyle bir şey. Adam ehli sünnetim zanneder, halbuki ehli sünnet değildir. İlim, ilim, ilim. Peki bu nereden geldi bunların başına? Bak başında Resulullah Efendimiz buyurdu. Yefirrûne minel ulema vel fukaha. Alimlerden kaçtılar, fakihlerden kaçtılar, Mevla'nın dostlarından kaçtılar. Başlarına bu üç tane bela geldi.